Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Zula oyuncusu olarak karşınızda bulunuyorum. Bu pandemi dönemin boyunca sizlerle beraber olmaya çalışacağım. Gerekse e, iki günde bir canlı yayınlarımız olacak. İki gün boyunca da e, video yayınlıyor olacağım. Kendimden çok fazla bahsederek sizin canınızı da sıkmak istemiyorum. Bu yüzden dolayı da lafı da çok fazla uzatmayacağım. Ee, bizlerle beraber eğlenceli bir vakit geçirmek isterseniz Discord adresimize gelebilirsiniz ya da klanımıza üye olabilirsiniz. Ee, elimde çok güzel bir video var. Nasıl bir ortamın arasına karışacağınızı öğrenmeniz için haydi videoya başlayalım. Ne demek rank kasacaksan bizle beraber girmeyeceksin? <laughs> Arkadaşlar bu arada şu anda videodayız. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? <laughs> Küfür haricinde. <laughs> Takibe devam. Yalçın seni senin zaten Abbas Yanbasan olarak bundan sonra ismini değiştirelim. Abbas Yanbasan iki olacak. <laughs> Bu arada yayını görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Tamam. Geldi mi? Tamam. Beyler, e, videodan sonra Discord adresine gelecek ya da e, klana gelecek olan kişiler olabilir. Bunlarla ilgilenirsiniz. Özellikle Caner sen ne Yalçın. Tabii Görkem de buna dahil. İlgilenin yani. Mami sen sen burada mıydın kardeşim? Hoş geldin. Ben seni görmedim. Yaptın mı? <laughs> Kardeşim benim. <laughs> Bu arada arkadaşlar C X'in yani öyle yabana atmayın. Bir tanesi ay anlamına geliyor. Bir tanesi yıldız anlamına geliyor. Lütfen yani. Şimdi adamsın. Bir şey demiyorum. Teşekkür ederim kardeşim. <laughs> Sessiz alın arkadaşı. Şimdi beyler e, hangi teklif alıyorduk? Materyallerden on bin alıyorduk değil mi?
Aynen. yirmi bin bir artı.
Tamam kardeşim, hemen atıyorum. Başka bir şey isteğin var mı? Yok, tamam, eyvallah. on bin doğru değil mi? Aynen. Ne eriyordu bu bu arada? Altın paketlerde krom, titanyum ve kobalt sayısı gümüş paketten yüksektir demiş. Tamam.
altmış bin Z A ve e, şurada gördüğünüz desteler hacım. Efsane premium, efsane premium. Bu üçer tane geldi. Ee, ama şöyle bir durum var. altmış bin Z A kaç paraydı? elli dokuz altmış lira mı ne diyor ama K D V'si hariç. Evet, K D V'si hariç, K D V'yi de hesaba katın. Şimdi e, kasayı alalım da şu şeyi alalım. Yükseltelim. Materyal alalım.
on çarpı on alsaydım.
Tabi.
Hayırlı olsun abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Tamam mı?
yedi bin. Güzel geldi aslında. Boş ver. yüz doksan yedi kabolt. Bizi yükselttirir mi, yükseltmeye yardımcı olur mu bu? Bakalım.
Aa, artı altı yetmez mi?
Artı beş olsun, o da yeter.
Yükseltmezsen geçer.
Yeter ya. Yetmez mi?
Hadi bak.
yirmi bir bin, dört bin istiyor.
Totem var.
Evet. Yo. Şu anda sunucunun bu arada en kalabalık saatindeyiz arkadaşlar. Saat şu anda sekize geçti galiba. Tam olarak göremiyorum ama sekiz buçuk. Yani oyunun en kalabalık olduğu pazar günündeyiz. Geçme olasılığı bu yüzden dolayı biraz daha az olacağına inanıyorum ama. Klan sunucusu geldi teklif olarak. Başka teklif olan var mı? <laughs> Kardeşim <laughs> orası. Mami senden mi geldi bu teklif? Totem diyen kimdi?
Ben dedim abi.
Tamam. Neresi? Nasıl bir totem yapacağız? Hamuda kalkıp
Yükseltmeye gireceksin abi.
girdim.
Ee, sol tarafta materyal paketleri var ya.
Evet.
Onlardan en başına abi, alttaki nok e, kare noktalarından.
<laughs> Tamam.
Şimdi abi yükseltmeye basarken sürekli hayıra basacaksın. Bu materyal kırmızı nokta ikinciye geldiğinde ikinciye geldiğinde yükseltmeye basacaksın.
Tamam. Allah Allah. Deneyelim.
Birkaç kere yaptım, hep yapmadım.
Deneyelim. Şimdi silahımız M P T yetmiş altı. Ee, şundan az var. O yüzden dolayı bunu mu versek, şunu mu versek?
Abi kayıp azaltıcıları seç.
Bir tane var. Yalçın bir sus, Allah seni top etsin Yalçın. Şimdi bunu bir aldık.
Aynen.
Bunu bir aldık.
Basacaksın.
Bir dakika. Yükselt deyip hayır diyoruz. Böyle mi yani?
Aynen. Bak abi ucuna getir.
Dur bir dakika. Anladım. Şimdi anladım.
Hayır hayır. Heh, tamam.
M P T yetmiş altı doğru silah basıyoruz değil mi lan? Tamam, doğru silah.
Aynen.
<laughs>
Vallahi.
Kanka bu totemi kim vermişti? Kardeşim. Bak şimdi öyle değil, böyle basacaksın. Bak şimdi iyi izle. İyi izle. Şaka mısın? Harbi şaka mısın yani? Bak artı dörde geçerse artı beşe çok seri geçecek. Niye geçmiyor ya? O zaman artı beşe seriden basıyoruz. bin üç yüz elli altı. Neyi? Kullandık zaten. Seçe tıklamamız mı gerekiyordu? Şaka mı bu? Niye baştan <laughs> söylemiyorsun? Destelere gelelim. <laughs> Şaka çocuk. Şimdi. M dört yüz altmış altı zehir F N F al. M P T yetmiş altı S'ine geldi. Mekona zehir. Bu ne lan? Zehir anahtarlık geldi. Aha, ilk defa görüyorum bunu ha. Tamam. Artı beşe geçiremedik ya. Ne diyeyim ya. Horoz. Sen geçirirdin zaten kardeşim, biz seni biliyoruz. Kar doksan sekize zehir geldi. M P T yetmiş altı S'ine niye geliyor ki ya? Şunlara baksana. Dürbün, Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim ya.
Abi bak. Ana totemini tıklayarak bir seksen gitsin orada.
otuz yedi mi? Evet, totemi aldık. Hadi bakalım. Neredeydi? Şimdi bir yandan şeyi düşünüyorum. Şimdi ben bunu artı beşe basmazsam ben gece uyuyamam. Benim bunu <laughs> artı beşe basmam lazım. <laughs> Ee, platini aç dedin.
Aynen abi kırk tane oldu.
Şimdi
Maşallah
<laughs> kırk bir kere. Hadi bakalım. Maşallah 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 maşallah. Burayı ben keseyim arkadaşlar.
bir ya.
<laughs>
Şunu
Yalçın niye sevindin hacım? <laughs> Yalçın'ın gözlere gözlük. Yalçın süngü çıktı ya, sana hediye edeceğim kardeşim ben onu. G otuz altı diye bir silah mı var? Allah'tan Transformers şey geldi yani. Bu da vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Transform iki sayıcı geldi. Fatih. Şimdi girelim markete.
Totemleri basayım mı?
Basma kanka. Para var huzur var değil kardeşim. Video için bu şeyi aldım. Yoksa gidip de almayacaktım yani. yedi bin beş yüzlük mü alalım?
Aynen.
Şey aklıma geldi. bin tane alsak şu eksikliği tamamlayabilir miyiz? Ben buna tek atacağım ya. Ben buna tek atacağım. Ben onun için şey yapıyorum ama e, binlik, binlik nerede? Binlik. iki bin beş yüz'e sekiz bin.
Yolda.
Tamam şuradan bahsediyorsunuz ama bende o kadar Zula parası yok kardeşim.
Altına da alınır, üstünde var. Aynen altına alınıyor.
Ne kadar altın veriyoruz? üç bin üç yüz. Kanka eğer üç, üç binle geçirebilirsem almaya şey yapmayacağım, anladın mı? Almayacağım artı beşe geçerse.
Ya sen bir dahaki laf atacaksın da olamaz. Sen daha iyisin.
Bir sonraki eve Fatih kasası alıp açabilirdik aslında da.
Abi bak sen bir binlik O ne? Onun farklı kasasını aç.
Ya da şey mi alsak, Terminator
Tamam.
duruyor.
Abi ya ben inanıyorum
yedi bin. O zaman binlikle bir deneyelim. Olmazsa zaten yedi bin beş yüzlük alabiliyoruz değil mi? Alabiliyor muyuz? Dur bakalım bir dakika. üç bin üç yüz elli dört. Dur bakayım. yirmi beş bin yüz elli beş diyor. yüz kırk. Alabiliyoruz da. <laughs> Ucu ucuna yetiyor. Şimdi bunu mu alsak, bunu mu alsak? Bundan alacağız.
yüz kromlu var. Ben de yüz
Ama yüz kromlu alırsak yetmiyor. Ha, yetiyor mu? Yok, şurada zaten yazıyor. yirmi beş bin yüz elli beş kalıyor. yirmi beş bin yüz kırk. Tamam, yüz kromlu olandan alacağız. Yalçın, bir totem yap kardeşim ya. Tamam, ben gideceğim şimdi otuz birde basacağım. Hediye edeyim mi Yalçın sana bunu? <laughs> Yalçın'ı dinleyeceğim ben. Kutuyu niye açayım? Evet. Haydi. Güzel bir Kabolt hiç vermedi. Niye vermedi?
Önemli değil zaten ya.
Bizi karşılamayacak gibi duruyor.
Bilmem.
Girdim lan. Seçtim lan. Yükselt dedim kardeşim. Şunu bir azaltıcıyı seçelim bugün. Bu az zaten. Direkt basıyorum kanka. Dinliyorum lan seni Yalçın. Hadi lan Yalçın. Tuttur lan Yalçın. Yalçın terk et burayı. Çıkartın Yalçın'ı Discord'dan. Nereye basıyorsun? Seçtim. Seçtim. Seçmem, seçmem böyle rağmen böyle gitti. Abi bu kadar zor olmaması lazım ama ya. altmış bin Z A harcadık. Arkadaşlar. Ama dediğim gibi geçmesi çok zor. Geçirtmek çok zor. Zula artık artık Zula yüzümüze gül be. Birazcık gül be.
Bak seç dedim. Geç artık. Ee, aklıma şey geldi aslında. Bir dakika. Aa, e, kutu alabiliyoruz mu? Şeyde. Hmm, ekstra kutusu diye mi geçiyor? Ne kutusu diye geçiyordu arkadaşlar onlar? Bak bir günlük X P. Bunda da çıkıyor olması lazımdı ya. Hmm. Sadece on beşim var. Yo. yirmi bin. on iki bin beş yüz Zula altın diyor. Tamam, bunu yapmayacağız. Yapacak bir şey yok. Şu an bir şey diyeyim mi kanka? Yani e, diğer silahlara basıyor olsak şimdiye kadar geçmişti. Biz M P T'ye basmaya inat ettik ya. Geçmiyor. Deseni değiştirelim. Ezik görsünler bizi. Hor, hor görsünler bizi. En dandik deseni mi yapalım? Ne yapalım? Nerede? Dur. Senin dilini diyeceğim lan Mami. Hadi bakalım. Hor görsünler bizi. Eziklesinler bizi Mami. Olmaz mı? Tamam. <clears throat> Şimdi bir kere mi basabiliyoruz, iki kere mi basabiliyoruz silah? Alt, aynen iki kere rahat basabiliyoruz. yüzde otuz kayıp azaltıcı seçte. Haydi bismillah. Hadi artık. Yorma bizi. Yok ya, var bir şeylik. Ben anlamadım ya. İnat ettim ya. İnat ettim. Allah kahretmeye ya. Abi olamaz ya. Olamaz yani. Kaç bin tane materyaller harcadık, gene de geçmedi. Yapacak bir şey yok.
Ben silah
Başka silaha geçerdi. Bundan eminim. Kaldı ya. Şaka gibi ya. Harbiden şaka gibi yani. Buradan Zula yetkililerine sesleniyorum. Yeter, bu nedir ya? Bıktık ya. Bıktık, bu nedir ya? altmış bin Zula altına harcadık. Kaç bin tane materyal harcadık? yirmi bin bir aldık. on dört bin bir elli beş bin materyali artı beş silah basamadık. Aynen otuz beş bine doğru. Doğru, otuz beş bin. elli beş kim kim çıkarttı? Yalçın çıkartmıştır. Bak bıçak artı altı. İyi kes. Şaka mısınız oğlum? Basmıyor. Yok, artı beşte bir şanssızlık var. Bir bunu beklik var. Kudretlik var. A U K da çok fazla yormadı. Tercih edilmiyor herhalde. A U K. Sen mi bastıydın hacım ona? Yani buradan da anlıyoruz ki e, oyunun en, en kalabalık saatlerinde silah falan basılmıyor. Ya da biz öyle bir toteme uyduk. Yani normalde biz cenabetiz. Bilmiyorum artık. Video bu kadardı arkadaşlar. Eğer siz de bizim aramıza katılmak isterseniz Discord adresine ve e, klanımıza gelebilirsiniz.